Selam millet, bugün sizlerle birlikte bugün BRAWLHALLA oynuyoruz. Bu oyunu uzun zamandan beri bekliyordum mobile çıkmasını ve en sonunda çıktı. Bu çok iyi oldu. Oyunda yani şu an seçtiğim benim oyun modunda. Dur hatta göstereyim. Strikeout bir v bir, yani bir v bir atacağınız bir savaşta üç tane karakter seçiyorsunuz. üç, üç canınız var ve bu üç canda ee, konuşmayı unuttum. <laughs> Bu üç canlı üç tane karakter birden şey oluyor yani. Ee, ee, göstereceğim size, ben göstereceğim. <laughs> Şimdi bu tarafları kesmiyorum. Niye keseyim ki yani, değil mi ama? O bir bana bakın. Şimdi bakın. Ah, gösteremedim. Bu üç karakterin üç tane de rastgele silahları var. Yani iki tane. Göstereceğim. Mümkün olduğunca. Ne haber? Hop. Gel. Bakın mesela. Şöyle güç toplayıp saldırabiliyorsunuz. Şu an. Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oyun oynayaydık ya. Ne yapıyorsun? Yeah. <laughs> Lan gitme dur. <laughs> Ya what the fuck? Oğlum ya. Niye öldün? Bir de mutlu oluyor, tipe bak. <laughs> Evet. Yine ben. Hop aldım. Gel kocam gel. Oh fuck. Oh fuck, silahı bıraktım dur. Aha kılıç gel. Kılıç gel. Hop. Şimdi oyunda bir sürü combo var. Yani combo çeşidi. Oba dur. Canımı çok azalttın sen ama. Bakın canım sağ üstte. Mobizen'in şu sağ üstünde. Ve adam şu an var ya bana combo... Hayır ya. Uf. Çok güzel koydum. Hop bir tane daha koydum. Şöyle yaptım. Abi ne güzel koydum ama var ya.
貴様の拳などかほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？
Oo, hadi bakayım. Bu arada anlamazsınız diye söyleyeyim. Bakın şu benim. Oh yeah. Ayıcığım ben.
Hos. Tabii doğru, canım azdı. Bakın sizin ne kadar canınız az olursa o kadar fazla geriye düşme şansınız var. Aynı Ultimate Smash Bros'taki gibi. Eğer biliyorsanız. Hocam ben şu silahı bir alayım. Alamadım. Lan lan bu ne? Bu ne bu ne? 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 Ne? Bu ne? Al. Lan yeter. Ana. Bak bak. Tipe bak. Hadu, Haduket atarım ha. Haduket. <laughs> Çok iyi bu karakter ya. Bu karakteri çok seviyorum. Aça. Al bakayım şunu. Ye ye ye. <laughs> Bu arada yarın falan gelir belki videosu, bilmiyorum. Yeni bir video daha atacağım. Bunu severseniz de yorumlarda belirtin. Daha fazla çekerim ben seve seve hatta. Hocam ben sana bir Haduket ataydım ya. Bak hala geliyor ya. Atarım ha Haduket'i harbiden. Ha, dur. Dur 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 dur. Al bakayım. Hayır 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 hayır. Ben yeneceğim, dur. Ben alırım bunu. Hayır ya, Haduket atacaktım. Haduket. <laughs> Hadi. Hadi come on. Ah, tutturamadım tutturamadım tutturamadım. Hayır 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 hayır. Hayır, yeneceğim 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 hayır. Aferin kardeşim, aferin, şu ayı gibi oldum. Bir de G G diyor. Al kardeşim G G. Aferin. Evet, yine ben. Karakterinize ekstra güçler ekleyebiliyorsunuz. Buna her şey dahil olmak üzere. Bakın mesela bu karakterde benim hız hız gibi bir şey vardı galiba, hatırlamıyorum çok. Mesela şu adamın anasına kadar söveceğim birazdan. Eğer beni salmazsa. Hayır ya, çok güzel denk getirdi Şerro. Lan bir hoşt.
Yapma ya. İyi oynuyor bu. Bu iyi oynuyor. Bu bayağı iyi oynuyor. Ama ben bu adamla... Ama var ya senin ben... Şimdi. Bakın bu karakterin spear var yani. Artık biliyorsunuzdur ne bok olduğunu. İşte ama ben illa spear kullanacağım diye bir şey yok. Evet. Gittim mi? Aşağıda iyi şeyler var mı bari? Dur bir dur bir dur bir. Geliyorum kanka. Sen onu doldurabileceğini mi sandın? Gerçekten yani ben varken onu doldurdu. Doldurdu şerefsiz. Ya ben bir daha ölmek istemiyorum. Bak bak. Silah koruyor bir de. Sen kimden silah koruyorsun oğlum? Haduket çekerim sana bak. Çekeyim mi bir tane haduket? Hop. Yok bu kaçmayı biliyor. Bilmiyormuş lan, malmış bu. Haduk, haduket atıyorum ama ya. Yani çok ayıp değil mi yaptım? Yani kardeşim. Bak ayıp denilen bir şey var. Ulan zıplama bak. <laughs> Çok seviyorum ya bu karakteri. Aa, ben bunu daha da rahat yenerim. Oh. Gel yavrum gel. <laughs> Döve döve bir hal ettim ya. Aha salak. <laughs> İşte budur. Ay. <laughs> Ne oldu, bir şey diyeyim mi? Dövecekmiş gibi bakıyor. Baksana tipe. Evet. Adam şimdiden ölmeye başladı bile. Oğlum yumrukla mı dövüyor lan bu beni? Sen kimi yumrukla dövüyorsun? Oo. Kardeşim gel gel. Lan istediğim gibi niye vuramıyorum?
Al kardeşim. <laughs> Hadi. <laughs> Oğlum ya şu şeyi çok seviyorum. Aa, öldüm. Olur. Al kanka. Ya oğlum sen niye ölüyorsun hemen? Ha? Söylesene bir bana. Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu? Vuramazsın bana. Ey. <laughs> Oo, iyi komboladı. İyi komboladı. Vay. Aa, uzakçı aldı. İstediğim gibi sıkamıyorum ona. E, öldün sen şimdi. Vector da var. Gel. Bu arada ben bunu alırım. Ben bunu rahat rahat alırım. Ama size Vector'un ikinci silahını da göstereceğim. Evet bu. Vector'un ikinci silahı. Ölmek istemiyorum. Oh yeah. İşte budur. Baba alır. Hey hey. Maçlar çok eğlenceli geçiyor. Çünkü hareket etmek çok zorundasınız abi. Neden çok zorundasınız? Eğer hareket etmezseniz ölürsünüz. Ama hareketi de iyi yapacaksınız ve burayı da kesiyoruz. Ve sanırım bu video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha çok bu videodan istiyorsanız dediğim gibi yorumda belirtin. Bye bye.